Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fons. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle tekrardan 3 tane farklı hero ile oyun oynayacağım. Bunlardan birisi Shell olacak. Ondan sonra Aleta olacak. Yaa olacak. Hani hızlı hero'ları seçtim. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Evet, maçımızı buldu. Karşıda Hualing var. Gloria var, bir de Mark var. Güzel dar map geldi. Oyunun sesini kapatayım ya.
3, 2, 1, start!
We'll win this!
Şuradan kapatalım. Bakalım görüş. Kim nerede? Buradaymış. Güzel. O da gitti. Gloria görünmüyor. Oo. Çocuk pusucu çıktı be. <laughs> Sence ben seni salar mıyım? Ah be. Buradan geleceğini tahmin ettim de. Yani dedim yetişirim diye. Yetişemedik. Sana tilt oldum var ya. Ah be. Ulti attı. <laughs> Güzel, daha güzel kurtuldu. Öldük mü? Evet. <laughs> Ya bir tık adamlar pusarak oynuyorlar. O yüzden böyle rushlamak zorundayız.
Ah kıyamam. Sen can mı bekliyordun orada? Lan. Kimse görünmüyor.
Your team is about to win.
Başka. Güzel. <laughs> Canı yokmuş. Bakalım hemen 10 leşimiz var. 3 defa ölmüşüz. 2 de asistimiz var. Güzel. Sonraki maçımıza geçelim. Evet, maçımızı buldu. Karşıda Gloria var. Skadi var. Bir de Shell var. Bakalım, umarım büyük map değildir. Güzel, bu map'te de iş yaparız. Bu maçta Shell'i tercih ettim. Bir sonraki maçta da Ya'yı. 3 tane hızlı hero'yu oynayacağım bu videoda. Bir önceki videoda da tanklarla oynadım. Böyle böyle değişik içerikler sunmak istiyorum sizlere.
See? It's the most interesting.
Umarım hoşunuza gidiyordur. Videoyu şu dakikaya kadar izlemişseniz bir like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok mutlu edersiniz. Gel buraya. <laughs> Adam nereden yediğini şaşırdı.
Gravity, gravity, recode.
Sen atarsın da ben atmaz mıyım? Güzel. Bunu ben alacaktım da güzel. Salih abi aldı. Sıkıntı yok. Ha o haber. Bak bak nasıl bekliyor. Öldün sen.
Ben de öldüm.
Gravity recode.
Ah be cana bak. <laughs> Güzel güzel aldık. Biri aşağıda mıydı? Sanki aşağıya inemiyorum. Güzel ya. Hadi çok iyi, çok iyi dodge'ladık onlar bizi. <laughs> Adam hiç tahmin etmiyordu tekrar geleceğini.
Gravity recode.
Öl kanki sen de. Aşağıdan gelecek mi? Buradayım. Öldük herhalde. Ölmedi. Öldürdük, güzel.
Gravity recode.
Ha, bu nerede? Ha, buradaymış. <laughs> Bu garibim de buradan sıkıyor. Alacağım dedim de neyse bir can alayım ben. Ya zaten son leşmiş. <laughs> Güzel, bu maçta güzel geçti. Bakalım. Tekrar 10 leşimiz var. Hiç ölmemişiz. 6'da asistimiz varmış. Hemen bir sonraki hero'muzda maçımıza geçelim. Evet, maçımızı bulduk. Karşıda Hualing var. Aleta var. Bir de Christina var. Ya Christina bu map'te kanser gibi bir şey ya. Sürekli o üstteki yere geçecek, bomba sallayacak. Can almam gerek, can almam gerek.
Güzel. Lan. Nasıl oradan değdirdi be. Ultim var. O da mı öldü, güzel. Bakalım buradan gelecek mi? Gelmedi. Sen burada ne yapıyorsun be? Bir de biz çıkalım bakalım. Kaptırmam kanki. Kaç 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 kaç. Lan. Adam Taha'ya atacaktı, bana denk getirdi ve ultim var. Adama bak ne yapmış buraya. Güzel döndük. Neyse gidip şu ultiyi atayım da maçı bitirelim. Güzel. 3 tane farklı farklı hero ile 3 tane farklı farklı güzel maç çıkardık. Bakalım bu sefer kaç kill'imiz var? 9 kill'imiz var bu sefer. Onun altında. Hiç ölmemişiz. 5 asistimiz varmış.
Yani bu 3 hero da hem hızlı hem güçlü, yani kullanılmaya değer bir hero'lar bunlar. Her neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gitmişse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.